Merhaba, Project Zomboid'in Sandbox serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Hemen oyunumuzu kuralım. Bazı arkadaşlar da yorumlarda çok zorlandığını belirtmiş. Hem ayarlarla birlikte bakalım, hem düzgün bir başlangıç yapalım. Ben Ravencreek haritasını indirdim. Burayı seviyorum. Bayağı büyük bir yer. Bir sürü loot falan çıkıyor. Buradan da oyuna yeni getirilen haritaya gideceğiz. İnşallah hayatta kalabilirsek. Şimdi ayarlara bir göz atalım. Bunu nadir yapıyorum. Bunu sonsuz yapacağım. Akaryakıt istasyonlarındaki benzin miktarını sonsuz yapacağım. Tarımızı hızlı, bitki dayanıklılığı yüksek, hasat verimliliği verimli olsun. Bakalım diğer ayarlara. Helikopter baskını olsun, rastgele olaylar hiçbir zaman olsun. Bu yakıt tüketimleri önemli. Uzun yaşamak istiyorsanız bunları sıfır bir yapın. Bazen de kalsın. Ama bunlara dokunmayacağım. Hepsini normale çekeceğim. Karakter ayarları. Burada önemli bir etken var. Şu silah çoklu vuruşu. Tecrübe puanı katsayısı bence beş ile on arasında idealdir. Ben beş yapıyorum. Başlangıç ekipmanları olsun. Kendime bu konuda tolerans göstereceğim. Çünkü ayağım kırık olarak başlayacağım. Bunu da isterseniz ortaya da düşeye çekebilirsiniz. Arkadan saldırı yediğiniz zaman ısırılma şansınızı etkiliyor. Minimap olsun. Bütün her yeri göstermesi. Şu ayar bütün haritadaki, yani var olan bütün haritaları size gösteriyor. Açık gösteriyor. Öğrenmenize gerek kalmadan. Gitmediğim yerlerin açık olduğunu gördüğüm için rahatsız oluyorum. Hani sanki gitmişim gibi hissettiriyor. O yüzden bunu açmayacağım. Araçları da sıfır nokta bir yapalım çünkü haritamız çok geniş. Başka benzin şansı normal. Bu da normal. Bunu değiştirmeyelim. Bu yanlış şeyi değiştirdik. Yakıt tüketimi için bunu değiştiriyoruz. Nadir. Araçların genel durumu normal. Çok nadir. Bir daha bakacağım çoklu vuruş açtım mı diye. Bazen açmıyorum çünkü unutuyorum. Evet, geldik zombi bilgisine. Yürüme abi. Hızlı yürüme bildiğiniz ızdırap. Gereksiz. Zombiler tuturken kapıyı bacayı kırmasınlar. Kapı baca lazım bana. Tamam, buradan başka bir şey yok. Burada çok önemli bir ayar var. Ben bunu üç yapacağım. Nüfus çarpanını. Şimdi yeniden doğmaları kapatıyoruz. Biliyorsunuz senaryolarda en çok başımıza ağrıtan şey... Hani kaçtı lan bu? on beş olsun hadi. Bunu dikkate almayın, ben bunu yanlışlıkla değiştirdim. Tamam. Şu yeniden doğmaları kapattığım sürece bir sıkıntı olmuyor. Sonra bu solar panel ayarları. Bu da ekstra ayarlar. Bunlarla hiç uğraşmayacağım şu anda. Karakter açacağız. Marangoz istiyorum. Bir kırık bacak istiyorum. Hemen bir kırık bacak bulalım. Evet. Kırık bacak bulduk. Başka. Obez olsun. Hemofobik olsun. Yavaş okuyan bulmak istiyorum. Yavaş okuyan. Düzenli mutlaka alacağım. Şu an aklımda düzenli var ilk bak. Hızlı iyileşenle düzenli ilk istediğim şeyler. Hızlı iyileşen. Bakalım düzenli nerede? Bu yeni eklediğim moddan dolayı çok fazla detay var. Düzenli. on beş puanımız var. Martial Artist. Martial Artist de güzelmiş. Hız veriyor. Bak güç ve fitness veriyor. beş puanı. on beş puanım var. Bunu ver. Hız şeytanı alacağım. Doğa insanı. Jeneratör bilgisini bilsem bilmesem çok önemli. Kedi gözü alacağım. beş puanım daha var. Becerikli alacağım. Bir de üç puanlık bir şey alalım. Sağlam mideliğe gerek yok. Az yiyen dört puanmış. üç puanlık. Tamam, bunu aldım ya. Değişiklik olsun. Tam sıfır puanı indirgedik. Şimdi bir karakter oluşturalım. Evet, fazla uzatmadan direkt karakterimizi seçelim. Ve başlayalım oyunumuza. Bakalım ne kadar yaşayabileceğiz. beş dakika. Bezdirdi oyun beni hayattan ya. Evet, bir evin çatısında başladık. Hemen destek ekipmanlarımızı alalım. Alamadık galiba. Evet, destek ekipmanlarımızı alamadan zombi geldi. Bismillah kardeş. Daha yeni başladık. Sakin olsaydın keşke.
Saatin yok muydu senin? Saati yok. Buralar bomboş. Geliyorum geliyorum, bekle, sabırlı ol. İlk önce binayı temizleyeceğim. Karanlık. Hah, buldum. Ofis tarzı bir yerde mi başladık? Yapma ya. Ama burada bant çıkarsa bak. Belki o zaman işimizi görebilir. Biraz bant bakalım. Yok. Yok. Burada tiryaki değilim ama çakmak alabilirim. Güzel. Burada ne var? Dans kitabını okuruz sonra. Şu an zaman değil. Burada geç. Burada ne varmış? Şey. Ha, bunu bulmuştuk, tamam. Hadi. Açıkçası kötü bir yerde başladık. Kötü bir yerde doğduk. Burada pek bir şey bulacağımıza inanmıyorum. Hatta hiçbir şey bulamayacağız galiba. Bunu bırak, televizyon bulursak mutlu olacağım. Oyunda çok kas kastı burada niyeyse. Sabırsızlanmayın, geliyorum. Hah. Çivi var mı abla burada? Baret var, alırım. Önce iş güvenliği. Güzel. Biraz ağır bir silah ama işe yarar. Havuç tohum paketi şu an zaman değil. Şu an sırası değil. Bu silah biraz hantal ama çok iyi iş yapıyor. Bütün düşmanlarımızı temizlememiz lazım önce binanın içindeki. Sonra evet, merdiven burada. Hadi bana bir şeyler ver. Oraya da vuran var. Gelin bakalım. Ha, biliyorum iki tane olacağını tahmin etmiştim. Oha. Fazla güçlü bir silahsın. Şu ceketi giyelim. Saatimizi takalım. Kapıyı kapatıp üstümüzü yıkayalım. Tamam. O tarafa gitmeyeceğim. Şuraya bakalım. Ne var burada? Mutfak. Güzel. Varsa konserve açığı alabilirim. Bunlardan dans kitapları çıkıyor. Böyle üstümüze taşıyoruz bunları, okuyamıyoruz. Neymiş? Samba. Mesela samba yapalım. Evet. Kırık bacakta da güzel dans ediyorsun bu arada. Numaracı seni. Evet, space'e basıp kurtaralım kendimizi. Fıstık ezmesi alalım. Konserve açığı var mı? Çok güzel. Sonra aşağısı kaynıyor bu arada, görüyorum. Tamam, bunları da aldık mı yemek derdimiz kalmadı. Tamam, yemek derdinden kurtulduk. Buradan da tazeleri yiyelim. Hem de kilo almayız. Zaten obez olduğumuz için daha fazla kilo alınmıyor herhalde. Bakayım kaç kiloyuz? <laughs> Yuh, yüz beş kilo.
Oo, başka binaya geçişim var. Yoksa yukarıda geçiyorduk da. Lan. Sevgili oyun, biraz daha az kasarsan mutluluk duyacağım. Gerçekten öyle oynayamıyorum çünkü. Bak. O kasıyor oyun. Burada bir mutfak var. Donma artık hadi. Of. Yine bir merdiven. Evet, oyun donuyor abi. Öyle büyük bir şehir ki gerçekten hani bilgisayarı kastırıyor abi. Gerçekten kastırıyor. Bir yandan da kayıt falan açıyoruz. Normal olarak. O kadar o kadar renderlayamadığın şey nedir merak ediyorum ya. Bekleyin, geliyorum. Binada televizyon da yok işin kötü tarafı. Bir televizyon olsaydı en azından Life and Living T V falan bir şeyler çözerdik. Ters bir yerde başladık. Demiş. Hadi artık. Evet. Ne kadar güzel. Bu kasmada nasıl bu adamları öldüreceğim? Hadi kasma. Hadi. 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 Saatimiz var değil mi? Tamam. Biri geliyor. Biri mi geliyor? Biri gelmiyor. Kaçı geliyor ama balta inanılmaz dövüyor tabii ki. Gelin gençler. Güzel. Allah'ım bu ne? Evet. Hadi oyun, hadi oyun, hadi oyun. Kendine gel.
Panik atak acayip yavaşlattırdı. Yavaş da bu kadar değildi ya. Lan ciğer de mi çıktı şimdi? Ey Allah'ım ya Rabbim, sabır ver ne olursun. Hadi oğlum. Hadi oğlum. üç zombi sadece. Hadi. Güzel. Haydi. Haydi. Evet. Hadi son. Evet. Çok iyisin. Yukarı çıkmamız lazım. Güzel öldürdük. Geri bas. Geri bas. Bir anda yavaşladı. Çok enteresan. Bu da gitti. Hemen yukarı kaçmamız lazım. Çok kötü durumdayız. Ciğer bizi mahvetti. Yukarı kaçmasak da olur. Şurada dinlensek de olur yani. Ya yukarı çıkacağız diye bir şey yok. Duralım. Dinlen diyelim. Allah. Evet, bir daha dinlen diyelim. Yine gelecek. Gel gel, çekinme. Buyur. Ablacığım bir huzur verecek misiniz acaba? Ya da abicim her neysen. Huzur ver. Yine geliyor bak. Ya Rabbim ya Resulallah. Öl lan. Öl. Tamam, dinlendik, güzel. Karnımız aç değil, herhangi bir sıkıntımız yok. Bayağı bir zombi öldürdük. Oyunun felaket kasıyor bu arada. Dört tane. Hadi ama ya. Çok kasıyorsun. Gerçekten cıvkını çıkardın. Tamam, bu gitti. Güzel, bu da gitti. Sıradaki. Sıradaki. Hmm, burayı komple kapatmışlar. Aha. Hadi. Bak hakkım yeniyor şu anda. Yapmayın lütfen. Hadi oyun. Abi çok kasıyor oyun. Niye bu kadar kasıyor ya? Bir kapatıp açsam acaba düzelir mi? Klasik düzeltme yöntemi. Yoksa böyle olmayacak. Yok abi, böyle oyun mu oynanır? Burada bir yerde durdurup bir daha deneyeceğim. Çünkü berbat gerçekten, şu hale bak. Bu ne ya? Ağzım tadıyla Project Zomboid oynayamıyorum son zamanlarda. Böyle bir saçmalık var. Hadi abicim. Hadi abicim. Gir artık içeri. Evet, mecburen galiba oyunu yeniden başladım. Bir durdurayım şurada. Gerçekten sinir bozucu ya. Atacak oyundan. Çok güzel. Bakalım açılacak mı? Yoksa patladı mı save? Göreceğiz.
Evet, oyun yine bir kapı yedi. Kapı eklemiş buraya. Kapılar gitmişti. Şuraları kapatalım neyse. Beleşten kapımız oldu işte. Kapat. Geç şuraya. Uyuyacağım ben burada ya. Dinle, uyuyamıyorum ama. Tamam, hangi binadayız? İkinci bina değil mi? Evet, ikinci binadayız. Bunun bir girişi var mı acaba? Ama her yeri kilitlemişler galiba, evet. Ravencreek'te böyle bir olay var. Binaları acil durum sırasında kilitlemişler. Şimdi fazla şehirde olmamamız lazım. Yani şehrin sokaklarını dolaşmak bizim için çok büyük tehlike ama ben yine de biraz riske girmek istiyorum. Elimizdeki baltayı çok kalabalık gelmezlerse başa çıkabilirim balta sayesinde. Burada kapılar var. Burayı kıralım mesela. Bayağı yiyecek dükkanı. Böyle kapıyı kırdık. İçecek bulmaya çalışalım. Moralimiz yerine gelsin. Mesela çikolata. Bunu götürmek için kullanıyorum bunu. Ama götürmüyor. Güzel. Lan buralarda bir şey var mı? Yok. Kapının kırılması kötü oldu. Aslında orayı kapatabilirim. Şu anda çivim yok. Çivim olmadığı için maalesef olmayacak. Belki buranın bir deposu falan vardır. Oradan çıkar. Ya da evin deposuna bakarız. Tamam, bu ablayı da aldık. Ayağımız iyileşene kadar biraz sürünerek yaşayacağız açıkçası. Çünkü şu anda hareket etmemiz bayağı kısıtlı normale göre. Yukarı çıkalım bakalım, yukarıda bir şeyler vardır belki. Hadi. Ya abi hepsi mi boş olur ya? Bayağı sürünmeli geçiyor oyun şu anda. Binaya gireceğim. Kaç zombi olmuş bu arada, ona da bakalım. kırk beş tane daha az ya. kırk beş zombi bir şey değil. Bina muhtemelen bayağı kalabalıktır. Seslere bak. Her yerden ses geliyor. Bakalım bir ışını açabilir miyiz? Işığı nerede buranın? Işığı yok sanırım. Ya niye ciğer çıktı daha? Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika oldu ya. Abi yok, bir sapıklık. Ama kilodan da yapıyor olabilir. Çıkalım. Hemen karşıya bir gideceğim. Dinlenebildiğim kadar dinleyip tekrar savaşacağım. Buraya bak, zar zor yürüyoruz ya.
Balta güçlü evet ama çabuk yoruluyor. Ayda. O zaman çatıda kapışırız. Yere oturturum, dinlendiririm burada. Aynen öyle. Şöyle geriye gidelim biraz. Döndük. Yere oturduk. Zamanı hızlandırdık. Allah. Kalk. Kalk. Hayır. Lan ne çabuk girdiler içeri. Hoş lan. Bak. Başlatma bug'ına, git şuradan. Abi oyunda çok enteresan şeyler yaşıyorum gerçekten ya. Yok bu yerinde durmaz hareket eder. Yok aniden zombiler gelir. Arkadan bir anda ısırırlar. Yani bayağı bir saçmalıyor oyun bazen. Anlamıyorum. Neyse, motivasyon bozmak yok, devam. Neredesiniz lan? Güzel. Üstünüzde ne var? Palet bende de var. Oduncu gömleği bende de var. Bir ceket bulsak güzel olacak. Bir dakika, ne buldum ben demin? Neredeydi o? Alkollü mendil ver. Vitamin yedi tane, çok güzel. Ağrı kesici şu an ihtiyacım yok. Su şişesi yedek olarak alabiliriz. Şöyle bir gezelim, bir şeyler bulabiliriz sanki ya. Karışık satıyor çünkü. Şey. Ya dans dergisi çıktı. Almayacağım bunu. Şu an gerekli değil. Tamam, devam edelim. Devam edelim. Bu evde bayağı zombi var. Aslında bir tur daha şurada dinlenebiliriz. Lan oğlum yeter yeter. İnsanım lan ben de. Nerede uyuyacağız ya? Uyuyacak yerimiz de yok. Abi bir dakika, ilacımız var. İşte ilaç, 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 ilaç. Hayatımızı kurtardı şu anda. Gel gel. Gel dışarı gel. Biraz daha ilaç. Hepsini bitireceğim bu ilacın. Bir sürü var zaten, sıkıntı yok. Haydi. Tamam. Bayağı bir yorgunluğumuzu götürdük. Baksana abi, bu ne ya? Bu ne ya? Dışarı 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 dışarı. Güzel. Çelik yeleğe ihtiyacım var. Dışarı gel.
Oh oh oh, çok kalabalık geliyorlar. Bekleyeceğim. Hadi gelin. Hadi gelin. Gel. Güzel gel. Ne bölüm arkadaş, huzur yok. Huzursuz bir bölüm oldu. Gerçekten. Bir saniye huzur vermediler. Silah var. Almayacağım. Yatacak bir yere ihtiyacım var. Zor yatarız gibi duruyor da. Muhtemelen burada ölümü bekleyeceğiz. Oha oha hayır, o kadar değil. O kadar olmaz. Hoşt. Dinleneceğim hemen. Bir tane ilaç çek. İlacı ver. Tamam, dinlen. Dinlen, dinlen, dinlen. Güzel. Ne yapsak kârdır. Oha. Burada dedik öldürdü. Reis ne yapıyorsun reis? Yavaş reis. Ne bina ama. Evet. Dinlenmek haram bizim abi. Buraya bak, bir binadan ne kadar insan çıktı. Sadece bir bina burası. Uyumam lazım. Ama ilacım var. İlacım var. İlaç olmasa muhtemelen ayvayı tam yemiştik. Tamam. İyiyiz. Cipsi yiyebilirim. Yemeği de yiyebilirim. Evet, full doyduk. At. Gelin bakalım bir daha. Evet, yine burada varlar. Bağıralım artık, gelen gelsin değil mi? Hadi.
Allah. Görmedim karanlıktan onları. Çok kalabalık. Ne kadar hızlı indirsek o kadar hızlı kurtuluruz. Bacakla bir yere kaçamıyorum abi. Evet, balta olmasa var ya bizi perişan ederlerdi burada. Helal. Helal lan, helal. Buraya bak, nasıl bir apartman burası ya. Bir yelek vardı. Hayır hayır, inceleme değil be. Yiyecektim. Oğlum bura ne böyle? Kaç hane yaşıyor burada? Ha, ciğer çıktı, kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. O ne lan? O nasıl bir silah? İlk kez görüyorum ha. Bakacağım. Çok değişik. Sanırım Başcraft'ın silah, silahı. Daha önce hiç kullanmamıştım ben o tarz silahlar. Buna bakmak istiyorum. Ne bu? Nerede bu silah? Gördüm zombi seni. Ha, bunu gördüm daha önce, tamam. Tamam, gördüm. Görünüşü biraz garip duruyor da daha önce hiç kullanmadım. Bakayım. Pis karın. Deneyelim bakalım. Tamam. Biraz daha dinleyelim. Oo, bu da onun gibi. Evet. Bunu ama ilk kez kullanıyorum. Daha önce hiç bulmamıştım. Ablacığım bir huzur ver de. Bir huzur ver de şurada bir dinlensin adamcağız. Allah'ım sabır. Gerçekten bitmiyor. Ne? Gel sen de gel. Allah'ın cezası gel. Taksit taksit dinlenmeyeyim bari, tam dinleyelim. Şuraya bak, kaç tane zombi öldürdük biz burada ya. Rainwash bu arada hep böyle yapıyor. Yağmur yağ yavaş yağıyor falan diyor galiba. Ben bir türlü onu kullanamadım bu zamana kadar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hayır, geri bas, geri bas, geri bas.
Tamam. Önce biraz ilaç içeceğiz. Şunu giyeceğiz. Giy. Tamam, vitamin. İlaç iç. Dinlen. Çok şükür. Allah'ım ciğeri geçmiyor da. Al. Bırakın peşimi artık ya. Oh be, en azından ciğeri kurtardık. Şimdi biraz ilaç içeceğiz. Yeterince yavaş değilmişiz gibi bir de ıslaklığın ağırlığını aldık. Islak olunca da ağırlaşıyoruz, ağırlaşıyoruz biliyorsunuz. Ya bak ne kadar çok zombi oldu. Orada bir de çivi olsaydı. Çok eğlenceli şu anda. Yok artık ya. Buraya bak, sıkışmışlar buraya. İyi, orada durun siz, boş ver. Beni görmediniz, ben de sizi görmedim. Uyumam lazım abi. Nerede uyuyacağım? Nasıl bir ev tasarımı bu ya? Bir kapı pencere bir şey koysaydın da bari arkasına gidip uyusaydım arkadaşım. Nasıl deli misiniz lan? Yani siz bağırın. Bağırmaya devam edin. Bir yatak. <laughs> Çok kötü. Berbat. Biraz dinleyelim. Uyusam gelecekler. Bence uyumasam daha iyi o yüzden. İlaç içeyim biraz daha. Şöyle durduralım. İlk bölümün burada sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm bu apartmanı temizlemeye devam edeceğiz. Maalesef buradan açılamıyorum. Çünkü sebebi ayağımın kırık olması. Dışarı çıkarsam daha da fazla zombi olacak. Bir yandan da yavaş yavaş iyileşiyoruz. Eğitim göremedik, kitap bulamadık, hiçbir şey yapamadık maalesef. Doğru düzgün. O yüzden buraya, bu apartmanı en azından güveni alıp burada yaşamaya çalışacağız. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.